Türkiye Değer Partisi'nin Genel Başkanı olarak Türkiye'nin her köşesinde boyamadığım sandalye, boyamadığım okul, gitmediğim yer kalmamıştır.
Türkiye Değer Partisi Genel Başkanı Selahattin Par'ı buraya davet ediyorum.
Şehitlerle ilgili, gazilerle ilgili e, yaptıklarımız Önder Başkan'la birlikte o bizi ne zaman aradıysa biz emir telakki ettik ve geldik. Bu konuyla ilgili hassasiyetimiz tüm şehit ailelerimiz ve gazilerimiz tarafından bilinmektedir. Türkiye Değer Partisi olarak her zaman yardım yapmaktan keyif alan ve bu keyfin, hazın üstünde başka bir hazın olmadığının bilincinde olan bir başkan olarak hepinize çok teşekkür ediyorum.